Hiçbir bid'at ehlinin görüşlerinde istikrar bulamazsınız. Batıl ehlinden hiçbirinin görüşlerinde istikamet göremezsiniz. Tezat üzerine tenakuz, çünkü devamlı çatışma. Orada ak dediğine burada kara diyecek ki bunların imamı kimdir? İmamların imamı kimdir? İbn-i Teymiye'dir. İbn-i Teymiye'nin kitabının başında doğru dediğini sonunda şirk der. O kadar çelişkili bir adamdır. Çok da alim bir adamdır ama zikzak bir adamdır. Zikzak bir adamdır. Bakarsın rabıtaya bile teşvik yapar. Bakarsın Resulullah'ın kabrini ziyarete gidene günahkar der. Böyle bir adamdır. Çözülmüş de bir durumu yok. Kafir demiyoruz. Ama ne diyor İbn Hacer-i Heytemil Mekki Hazretleri? Huu, Şafii'nin büyüklerinden. Büyük Allame-i Can. Dallun. Sapıtmıştır. Mudillun. Saptırıcıdır. Edallallahu alâ ilm. Allah ona ilim üzere saptırmıştır. İlmiyle birlikte ona Allah saptırmıştır. Söyle yani. Kafir demiyor. İmam Sübki kafir diyor mesela. Fakat biz yine İbn Hacer'in şeyiyle gidelim. E şimdi bizim bir hoca da geçen günler söyledim. O da ne diyor? İmam-ı Züfer gibi müçtehittir diyor. Ya nasıl müçtehit olacak İmam-ı Züfer gibi? Yapma etme be arkadaşım. Tabaka bakımından zaten onlardan kaç asır sonra gelmiş. Onun durduğu asırda mümkün değil öyle bir duruma gelmesi. İmam-ı Azam'dan direkt okuyan adamların ilmine yetişmesi zaten mümkün değil. Yani e, imkanlar olarak mümkün değil zaten ya. İşte. Allah ıslah eylesin, hidayet eylesin.